Merhaba arkadaşlar. Bugün on altı Ocak Cuma. on beş tatile giriyoruz ve ben yakın zamanda neler yaptığımı sizinle paylaşacağım. Ee, ben dün değil ondan önceki gün T Y T iki bin yirmi beşi çözdüm. <laughs> Yani galiba sınavdayken seksen mi seksen beş gibi bir şey yapmıştım. Bu sefer netlerim böyle geldi. Süre de tuttum. Yetiştirdim. Yani yetiştirebildiğim kadarı bu. Boş, boşlarıma dönemedim. Ama bu şekilde netlerim. Ee, Türkçesinin ne kadar kolay olduğunu ve matematiğin de o derece, Türkçe ne kadar kolaysa o derece zor olduğunu fark ettim. Tekrardan ve tekrardan. Yani matematik o kadar sonlara doğru anlaşılması zor. Aslında sorular zor değil bakın. Ama e, bunu yani yüz altmış beş dakikaya sığdırabilmek zor tüm dersleri. Zaten Türkçe kırk dakika kırk beş dakika sürüyor eğer gerçekten hızlıysan. Hani e, e, sosyal desen hadi on beş dakikada yine matematiğe çok bir vakit kalmıyor. E, bir de şuradan şöyle bir şey yaptım. Ya bunu, şu sarılar benim e, tekrar etmem gereken konular, üniteler. Hani şunlar. Mesela fonksiyonları tekrar etmem de soru çözmem gerekiyor şunlardan. E, yeşiller artık gerçekten kendime güvendiğim <laughs> üniteler, konular. Yani ben artık yapabiliyorum dediklerim. Şu yanlar, yanındakiler de işte ne zaman bitireceğim falan. İşaretlemeyi unuttum ama bu üreme sistemi ve komünite popülasyon ekolojisi bitti. Zaten bugün itibarıyla artık on bir biyolojisi bitti. Birazdan da kaynak taradığımı göstereceğim zaten. Şu anda kaynak tarıyorum. Ee, direkt on iki biyolo- on iki biyolojisine de geçiş yapacağım hemen yarın. Ee, fizik bu şekilde. Fizikte çok konu var. Ee, yani genel olarak bu şekilde eksiklerim ve boşları zaten daha sıfırdan başlayacağım. Bu şekilde buradan bunları gösterecektim. Bugün sabah ne yaptım? Zaten Türkçe denemesi fix artık. Türkçe denemesi çözüyorum. Bakalım birlikte. Evet, ilk sayfadan bir yanlış çıkmış. Yazım yanlışı. Siz de bakın. Özgüven ayrı yazılırmış. Entelektüelde de bir tane L var. Dolma kalemde ayrı. Bu şekilde sorular çok zor değildi. Paragraf soruları zaten galiba şunu ya bunu ben nasıl C H yaptım ya? Bu çok net bir şekilde Edirne yani. Bu arada ben kaç dakikada bitirdiğimi yazmışım, yazmamışım. Netim bu şekilde ama yanlış hatırlamıyorsam otuz sekiz dakikada bitirdim ben bu denemeyi. Bu deneme de bu şekilde. Apoteminin de zaten on beş denemesi var. iki deneme kaldı. Yani iki güne bitiyor. Ee, sonra Bilgi Sarmal'ın şu Yıldızlar Yarışıyor diye bilgisi branş denemesinden iki deneme çözdüm. Bu şekilde M S Ü'de yaklaşıyor. Zaten M S Ü'de normale göre daha çok dil bilgisi çıkıyor. Böyle iki test çözdüm. Ee, şu biyolojiyi göster. Bir dakika, ilk önce şunu göstereyim. Ben All Star'dan çalışıyorum. Yani kitap çok iyi. Böyle yanlarına notlar alıyorum. Sondaki testleri çözüyorum falan filan. Zaten şuraya kadar geldik artık. Bitirdik yani. Ee, bundan bitirdim ve şu anda arkadaşlar ben on birinci sınıfta biyoloji soru bankası almışım Aydın'ın ve hiç çözmemişim. Ve ben de dedim ki yani boşa gitmesin. Direkt A Y T çözmeyeceğim. Hani A Y T soru bankası. Buradan bir çözeyim dedim. Buradan sinir sistemini, e, duyu organlarını, endokrin sistemi bitirdim. Bakıyoruz. İskelet sistemini bitirmiş miyim? Bitirmişim bu hafta. Sindirim sistemini de bugün çözdüm. Daha sorularıma geri dönmedim. Döneceğim bu şekilde. Sorular güzel ama tabii bir A Y T soru bankası tadı da vermiyor insana. Daha böyle kazanımsal sorular var içinde. A Y T soru bankalarında daha böyle gerçekten A Y T odaklı, A Y T'de çıkabilecek sorular var. O yüzden bundan sonra da şeyi çözeceğim. üç dört beşin A Y T'sini çözeceğim. Zaten All Star'daki testleri de çözüyorum bir yandan. Böyle. Yarın da buraları çözerim. Muhtemelen şuraya kadar geliriz. Evet, bu bu şekildeydi. Matematik adına neler yaptım? Zaten A Y T hakkında şunu da söyleyebilirim. Biyoloji hakkında bu hafta ben, biyoloji dışında pardon. Bu hafta A Y T fizikten basit harmonik hareket, çembersel hareket ve e, dalgalar bitirdim. Çift yarıkta kırınım, tek yarıkta kırınım, onları bitirdim. Ama hani orada gösterebileceğim bir şey yok çünkü daha soru çözmeye başlamadım. Bu hafta başlayacağım. Onu da haftaya çekerim. Ee, şimdi şöyle, Eyüp Bey'in bu T Y T matematik kitabında ben şuradan, bir dakika burası mıydı? Arıyoruz. Şöyle şey, problemler kısımlarını çözüyorum. İşte oran orantı, sayı problemleri vesaire. Böyle bir şekilde bunları çözdüm. Sorular çok kaliteli bence. Hani kesinlikle böyle ya mesela soruyu çözüyorsun ama çözmesen de bir çözebildiysen bile bir çözümünü izlemek istiyorsun. Çünkü soru o kadar güzel ki bir sürü yorum öğrenebilirsin içinden. Bir sürü gidişat yolu, kısa yolları, uzun yolları, yani çok şey var soruların. Bu yüzden Eyüp Bey'in bu T Y T soru bankasını çok beğeniyorum. Aynı şekilde A Y T'sini de çözüyorum zaten.
Çözüyorum ama bir ara verdik tabii. Buraları da çözeceğim yine. Ee, ve problemler için ayrıca bunu da çözüyorum. Daha buna bugün başladım. Günde dört test olacak şekilde çözeceğim. Şöyle soruları da netlemiyor. Bu, bu sadece bunun içinde sadece problemler var. Öyle. Ee, önceki videolarda da gördüyseniz türevi Eyüp B'den bitirdim. Videolarını ve kendi notlarından çözdüm. Ve üç dört beşin A Y T matematiğinden çözmeye başladım. Onu da şöyle göstereyim. Şöyle. Odakla, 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 odakla. Evet. Ee, bu şekilde. Bunları da çözdüm. Bakalım. Bakalım, bakalım. Geri dönseydin ya. Ya ben türevde hani bu grafik yorumlama, işte fonksiyon türevlerini alma, türev alma, e, işte yerel maksimum, yerel minimum, minimum, ekstremum noktalarda sıkıntım yok ama maksimum problemlerinde bir sıkıntım var. Hani muhtemelen ya bir konu tekrarı yaparım. Aslında gerçekten kolay gibi gözüküyor ama yani oraları bir tekrar etmem lazım. Böyle. Bu şekilde çözmüşüz. Bayağı da çözmüşüz. Ne kadar kalmış? Çok az kalmış. İntegrale geçiyor. İntegrali de çözmüşüm geçen sene zaten. Ee, bu da bu şekilde. Diyebileceğim başka bir şey. Ee, A Y T biyolojiyi bir de bundan götürüyorum. Bunu açıklayalım. Endokrini çözmemişim. Duyu organlarını çözmüşüm. Destek hareketi çözmüşüm. Sinir sistemi çözmüşüm. Bakalım. Evet, buradan da dolaşımdan devam ederim muhtemelen. Şimdi on beş tatile giriyoruz ya, ben ee, böyle eksiklerimi tekrar edecek T Y T'de mesela işte optik, elektrikte işte lamba parlaklığını etkileyen faktörler. Bir yandan A Y T biyoloji ve A Y T fiziği de götürüyorum. A Y T kimya bitti. Onun denemelerine geçeceğim. İşte bir yandan onları götürüyorum. Bir yandan da bu yanlışlarıma falan dönüyorum. Denemeye de girmedim bir haftadır T Y T denemesine. En son apotemiye girdim. Apotemi de yüz bir geldi benim. Bence iyi geldi yani. Bence iyi. Onu da paylaşırım belki. Videosunu çekerim. Üşenmezsem.
Ee, zaten yakın bir zamanda on beş tatilde neler yapacağım hakkında da bir video atmak istiyorum. Hani böyle program oluşturup zaten hani koçumla bir program yaptık ama ben üstüne ekleyip de bir yeni bir program oluşturacağım. Onunkini de içeren. Bu şekilde bir video da at- atmak istiyorum. Umarım atarım. Ee, bu şekildeydi benim günüm ve hafta haftam yaptıklarım bu şekildeydi. Ee, kendinize iyi bakın. Güzelce dinlenin ve bu on beş tatili verimli geçirin diyorum. Hepinize kolay gelsin.